Gelin yanıma koşa gidelim.
Evet.
Gel.
Bana doğru atın, bana doğru.
Siyah pirinç ana vatanı Türkiye değil. Çin menşeli bir ürün ama son birkaç yıldır bölgemizde siyah pirincin geliştirilmesi noktasında özellikle Çilimli Belediye'mizin gayretleriyle bir çaba içerisindeyiz. Geçen yıl 150 dekarlık bir alanda 40 tonluk bir üretim ulaşıldı. Burada Çilimli Belediye'miz ürün alım garantisi ve tohum desteğiyle bu işi teşvik etmeye çalışmakta. Bu yıl valiliğimiz himayesinde Çilimli Belediye'mizin gayretiyle 350 dönümlük bir alanda 150 ton ürün hedefiyle tohum ekimi bugün gerçekleştirdik. Ürün alım garantisinde Çilimli Belediye'miz, Çilimli'de kadın kooperatiflerimiz eliyle bunu işleme tabi tutmakta. Kadın kooperatiflerimizin emekleriyle siyah pirinci hangi alanlarda kullanabiliriz çalışmaları da yürütülmekte. Mutfakta pilavlar dışında alternatif üretimler, alternatif yemekler konusunda onun üzerinde siyah pirinçle yemek yapıldığını gördük. Bunun yanında siyah pirinç unuyla bebek maması ve sporcu gıdası noktasında Ar-Ge çalışmaları yine üniversitemiz desteğiyle yürütülmekte. Bunda da müspet sonuç aldığımızı gördük. Çilimli ile adeta özdeşleşen siyah pirincimizde coğrafi tescil alınması noktasında da Tarım Müdürlüğümüzün çalışma ve gayretleri devam etmekte. Diğer taraftan ISO olsun, helal gıda sertifikası olsun sertifika süreçlerini tamamladık. İnşallah bu çalışmalar siyah pirincin Düzce'mizde Çilimli merkez alınarak günden güne yaygınlaşması sonucunu doğuracağına biz inanıyoruz.